Who taught you to hate yourself from the top of your head to the soles of your feet? Who taught you to hate your own kind? Who taught you to hate the race that you belong to?
Amerika Birleşik Devletleri'nde iki tarihsel figür siyahi toplumun belleğinde çok önemli yer tutuyor. Martin Luther King ve Malcolm X. Her ne kadar farklı yöntemleri benimsemiş olsalar da amaçları ortaktı. Irk ayrımcılığını sona erdirmek. yirmi bir Şubat bu mücadelenin gettolardaki temsilcisi Malcolm X'in elli altıncı ölüm yıl dönümü. Peki Malcolm'un yıllar sonra bile hatırlanmasındaki sır ne? Malcolm'un New York'taki gençlik yılları oldukça sancılıydı. Hırsızlık başta olmak üzere pek çok suça bulaştı. Tüm bu çalkantılı sürecin sonunda da hapishaneye girmekten kurtulamadı. Ancak hapis yılları onun için yepyeni bir başlangıç olacaktı. Dışarıdaki öz kardeşleri vasıtasıyla İslam Milleti adlı grupla tanıştı ve Müslüman oldu. Malcolm X'in gerçek ismi Malcolm Little'dı. Ancak o bu ismi kölelik geçmişini hatırlattığı gerekçesiyle reddetti ve Müslüman olduktan sonra X'i kullanmaya başladı.
So it was the first time my father introduced a human rights agenda to the civil rights problem.
Demir parmaklıkların ardında beş buçuk yıl geçiren Malcolm X, hapisten çıktıktan sonra artık bambaşka biriydi. Müslüman olmasına vesile olan Elijah Muhammed'in liderliğini yaptığı İslam Milleti grubuna dahil oldu. Kısa sürede grubun en gözde hatibi oldu. Karizmasıyla, cesur çıkışlarıyla kitleleri peşinden sürüklüyordu.
Because the number one tactic that the white man has always used when he wanted to suppress and oppress and exploit has been divide and conquer.
They began to take me places, you know, and some of those places that they took me is where Malcolm would be talking, right? And when you would go to these places, they would be so packed, you know, that, you know, you would have to stand in these lines and just, you know, it, there's this figure, you know, that you can see from a far, far distance, right?
Malcolm X'in popülaritesini giderek arttırması suikastine giden sürecinde fitilini ateşlemiş oldu. Malcolm X grubun siyahi hakları konusunda pasif kaldığına inanıyordu. Üstelik dünyayı gezen Malcolm X İslamiyet'i tanıdıkça grubun yaklaşımından da daha fazla rahatsız olmaya başladı. Ona göre grup geleneksel İslami anlayıştan oldukça uzaktı. Bardağı taşıran son damlalarsa grup içindeki finansal usulsüzlükler ve grup lideri Elijah'ın gayrimeşru çocuklarının varlığını öğrenmesi oldu. Böylece Malcolm bin dokuz yüz altmış dörtte İslam Milleti grubundan ayrıldı. O artık yalnızdı ve eski grubu kısa süre sonra en azılı düşmanı olacaktı.
The organization's income ballooned to millions of dollars annually. They own businesses, newspaper, re- is responsible for building in all of this. So to then take him and take him out of the organization was hurtful. It was betrayal.
Malcolm X'in hayatındaki bir başka önemli isimse Muhammed Ali'ydi. İkili İslam milleti içinde tanıştı ve kısa süre sonra çok yakın dost oldu. Aralarında on yedi yaş fark vardı. Muhammed Ali Malcolm X'i mentörü olarak görüyordu.
So my father became Muhammad Ali's mentor, and he mentored him about Islam, and he mentored him about history, and he mentored him about purpose and power.
Ancak Malcolm'un İslam Milleti grubundan ayrılması Ali ile de bağlarını kopardı. Ali hayatındaki en büyük pişmanlıklardan birinin Malcolm ile yaşadıkları küskünlük olduğunu yıllar sonra itiraf edecekti. Malcolm X'in hayatındaki dönüm noktalarından biri de hac ziyaretiydi. Bu ziyaret beyaz insanlara karşı duyduğu ön yargının sona ermesini sağladı. Siyahilerin üstünlüğüne inandığı yıllar geride kalmış, artık farklı renkteki insanların da aynı toplumda yaşayabileceğine inanıyordu.
Close contact with Muslims whose skin would in America be classified as white, and with Muslims who themselves would be classified as white in America. But these particular Muslims didn't call themselves white. They looked upon themselves as human beings, as part of the human family.
As you know, there was two stages of the life of Malcolm X as a Muslim. First, um, twelve years in the Nation of Islam. And the thing about the Nation of Islam, it wasn't what we would call Orthodox Islam, but it gave black people a sense of pride. In the last year of Malcolm, nineteen sixty-four until sixty-five, as you know, he went to Mecca. He became an Orthodox Muslim, Sunni Muslim, as, as, as you would. Um, and then he changed dramatically. He was still fighting for justice, as he did as Malcolm X, but now he's doing it with, with the Quran.
Ve suikast günü Malcolm X yirmi bir Şubat bin dokuz yüz altmış beşte New York'taki bir tiyatro salonunda konuşma yaparken kurşunların hedefi oldu ve hayatını kaybetti. Peki Malcolm X'i kim öldürdü? Bugün genel kanı eskiden üyesi olduğu İslam Milleti adlı grubun bu suikastı gerçekleştirdiği yönünde. F B I'ın da işin içinde olduğuna dair çok ciddi iddialar mevcut. Malcolm X'in ölümünden üç yıl sonra Martin Luther King de suikaste kurban gitti. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ırk ayrımcılığına karşı mücadelenin iki sembol ismi de bunun bedelini canlarıyla ödediler. Her ne kadar altmışlı yıllardaki ayrımcılıklar günümüzde en azından hukuki olarak son bulsa da halen dünyanın pek çok yerinde ayrımcı uygulamalar sürüyor ve adalet için yıllarca savaşan Malcolm X yeni neslin kahramanı olmaya devam edecek.